Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patates mantısı yapımını vereceğim. İlk önce yoğurma kabımızın içerisine 13 adet patatesimi koyuyorum. Haşlanmış patateslerimi. Ve bu şekilde püre haline getirdikten sonra içerisine baharatlarını ilave ediyorum. Pul biber, tuz ve karabiber. Ardından ince ince kıyılmış maydanozlarımı ilave ediyorum. Ve yoğuruyorum. Bu şekilde yoğurduğum patateslerime bu şekilde şekil veriyorum. Evet arkadaşlar, mantılarıma bu şekilde şekillerini verdim. Evet arkadaşlar, şimdi sosunu hazırlayacağım mantının. Bir yemek kaşığı tereyağı ve biraz sıvı yağımı tavama aldım. Şimdi tereyağımı eritiyorum. Yağımı erittikten sonra içerisine pul biber ilave edeceğim. Bir yemek kaşığı dolusu artı yarım yemek kaşığı pul biber ilave ediyorum. Şimdi pul biberimi güzelce yağda kavuruyorum. Evet arkadaşlar, yağımı kavurdum bu şekilde. Şimdi ocaktan alıyorum. Evet, şimdi sarımsaklı yoğurdum var bu şekilde. Şimdi içerisine böyle sarımsaklı yoğurdumu dolduruyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde yoğurtlarımı içerisine doldurdum. Şimdi hazırladığım yağımı bu şekilde üzerine döküyorum. Hepsinde aynı işlemi sürdürüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde patates mantımı hazırladım. Çok güzel bir görüntüsü var gerçekten. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.